Herkese selamlar. Sabah kalktım ve karşıma yeni bir lore trailer'ı düştü. Bu kadar şey paylaşacaklarını düşünmüyordum açıkçası. Bu sefer öyle Fatui, cadılar veya başka bir şey değil, direkt tanrıları gösterdikleri bir video paylaşmışlar. Bugün de kısaca sizlere bu gruptakilerle alakalı bilgiler vereceğim. Trailer'ı hala izlemediyseniz de açıklamalardaki linkten gidip bakabilirsiniz. Şimdi direkt konuya girip başlayalım. Öncelikle grubun adı Semavi İlkelerin Dört Gölgesi. Her biri ciddi güçlere sahip olan tanrılardan oluşuyor. Ki zaten birini hikayenin başında, diğerini ise Natlan hikayesinde gördük. Tabii o form her ne kadar farklı olsa da şu anki formu bayağı ponçik bir anime kızı. Daha geçen gün de Mudae'de ulan şunu alayım ileride waifu olur diyordum. Evet, beklediğimden daha hızlı oldu. O zaman madem kendisinden konu açıldı, Ruler of Death yani ölümü kontrol eden Ronova ile başlayalım. Kendisi yine az önce söylediğim gibi ilk kez Natlan hikayesinde karşımıza çıkmıştı. Hakkında düzgün bildiğimiz tek şey Natlan'daki Gece Krallığı'nın yaratılmasında Gece Efendisi'ne yardım ve rehberlik ettiği. Yani Natlan'ın kurallarının oluşmasında büyük bir payı var. Fakat bu yaptığı şey bir gölge olarak yetkisi haricinde, bu yüzden Semavi İlkelerde bu durumdan pek hoşnut kalmıyor. Ayrıca Ronova ölümsüzlük lanetini yapan kişi, bunu hem hikayeden hem de trailer'daki sözünden biliyoruz. Bir de şöyle küçük bir teori kısmı daha var. Ronova'nın arkasındaki kanatların aynısı Inazuma'daki Ei heykelinde de bulunuyor. Malum ebediyet ve ölüm belki bu kısımda bir anlaşmaya gitmiş olabilir. Sıradaki tanrımızsa Naberius. Kendisi ölümün tam zıttı olan yaşamın hükümdarı. Hayvanları, bitkileri, insanları yaratmaktan sorumlu olan kişi. Hatta Celestia'nın elçisi olarak da biliniyor. Bu kısımda biraz geçmişe dönecek olursak eskiden bu dünyayı biliyorsunuz ki ejderler yönetiyordu. Her biri kendi ulusunu yöneten 7 farklı elementi barındırıyordu. Fakat ejderlerin yenilmesi ve su ejderinin düşmesiyle birlikte ilkel denizin kalbi de durmuş duruma geldi. Naberius ise bu kalp işlevini görecek birini yani Egeria'yı yarattı. Sonrasında Khaenri'ah'ın felaketi sırasında Naberius'un kalbi Rhinedottir tarafından yutuldu ve iki farklı bilinç birleşerek tek bir beden haline geldi. Evet, bu kısım bayağı ilgi çekici çünkü en başta simyasıyla tanınan ve Gold ünvanı olan Rhinedottir önce karşımıza Albedo ve Durin'in yaratıcısı olarak çıkıyor. Sonra cadılardan biri olduğunu öğreniyoruz. Khaenri'ah Savaşı'nı görmüş biri olduğunu, bu savaşta Abyss gücünü aralarında paylaşan 5 günahkardan biri olduğunu biliyoruz. Ve bu da yetmezmiş gibi bir de başımıza tanrı kalbi yutup yaşam tanrısıyla tek bedende iki kişi olmuş biri olarak karşımıza çıkıyor. Yani bana deseniz ki bu evrendeki en çok gücü arzulayan kişi kim? Düşünmeden Rhinedottir derim. Bakalım daha nelere çıkacak. Hikaye ilerledikçe göreceğiz onu da. O zaman 3. gölgemiz olan Istaroth'a gelelim. Istaroth bin rüzgar ve Kairos adıyla bilinen zamanı hükmeden bir tanrı. Hatta kendisinin Mondstadt ile bir bağı da var. Hatta wiki sayfasında da bunu destekleyen bazı cümleler geçiyor. Fakat günümüzde Istaroth'un Mondstadt'in bir tanrısı olduğu unutulmuş durumda. Bu kısımda belki kendisi zamanla oynayıp bunu unutturmuş olabilir. Belki de zaman geçtikçe ismi tarihe karışmış olabilir. Bu arada Istaroth'un Mondstadt ile alakasını şöyle söyleyeyim. Abi karakter Venti ile aynı seslendirmen. Tabii bunun alaka seviyesi işin şakası ama başta diyorum abi bunun sesi bir yerden bana tanıdık geliyor. Sonra bir baktım ki seslendirmenler aynıymış.
O zaman son gölgeye ve bence en gizemli olan gölgeye yani Asmodei'ye gelelim. Kendisi uzayın hükümdarı ve semavi ilkelerin koruyucusu unvanıyla tanınıyor. Hikayenin de en başından bildiğimiz üzere bizi kardeşimizden ayıran, şu anda nerede olduğu bilinmeyen, hatta dört gölgenin toplantısına bile katılmayan birisi. Ayrıca toplantıda Asmodei için de şöyle bir cümle daha geçiyor. Ya yeni efendisini kendisinden daha çok seviyorsa. Bu kısımda da oklar sadece tek bir yönü gösteriyor. Buna zaten insanlar yıllar önce farklı teorilerle üstüne gitti. Evet, o şeyde Paimon'un Unknown God yani Asmodei olabilir mi sorusu. Ama tabii ki ters köşe yapılma şansı da yüksek. Çünkü bir hikaye ne kadar çok tahmin edilebilirse hikayenin heyecanı, kalitesi, merak duygusu düşmeye başlıyor. O yüzden bu söylediğim şey de hani kesin bilgi diye anlaşılmasın. Sonucunda hepsi bir teori. Videoyu bitirmeden önce Piero'dan da ufak bahsetmek istiyorum. Bahsettiğim bu dört gölgenin toplantısında Istaroth Ronova'ya diyor ki birisi seni gözetliyor. Ronova da hani tabii ki söyleniyor. Bu kadar uzağa kim görebilir? Gözünü izlendiği tarafa doğru çektiğinde ise onu izleyen kişinin Piero olduğunu görüyor. Ve diyor ki ben bu gözleri bir yerden hatırlıyorum. O sırada hani biraz da geçmişe dönüyoruz ve Piero'nun hani maskesi olmadan tüm yüzünü görebiliyoruz. Orada Ronova ile karşılaşıyor ve göz göze geldiğinde ise büyük ihtimalle o maskeyi takma sebebi ortaya çıkıyor. Çünkü dediğine göre tanrılara bakmanın bedelini zaten biliyorum. Söyle bakalım, bir tanrıyı öldürmenin bedeli nedir diye devam ediyor. Yani günümüzde Ronova'yı izlemesinden tutun geçmişine kadar büyük ihtimalle bir kin tutma durumu var ortada. Tabii bu söz hani tırnak içinde olduğu için büyük ihtimalle Çariçe'nin sözü de olabilir. Çünkü devamında hani şöyle bir ekleme daha yapıyor.
恐れてうつむく者に女皇陛下は告げた。それが神の限界だと。
Ben hala tabii ki bu son söz harici ilk söylediğini kendisi söylemiş gibi düşünüyorum ama yanlış da olabilir. Güzel bir haber daha vereyim, Nod-Krai'de Columbina geliyor. Yani en azından trailer'ın sonunda gözüktü. Evet, Semavi İlkelerin 4 gölgesi hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. O zaman video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.